Herkese merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Sürülebilir çikolatadan poğaça yapalım. iki adet yumurtanın üzerine yarım çay bardağı toz şekeri alıp karıştıralım. bir yemek kaşığı instant maya ekledikten sonra üzerine bir su bardağından bir parmak eksik ılık suyu ilave edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt, yoğurdun sulu kısmından kullanalım. Yarım çay kaşığı tuz ilave edelim. Tarifim için toplamda yarım kilogram un kullandım. Un miktarını kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne, unun kalitesine göre bu miktar değişebilir. Hamurumuz kırk dakika mayalanmanın ardından güzel bir şekilde kabardı. Masanın üzerine alıp altı eş parçaya ayıralım. Bezeleri bir kenara alıp üzerinin kabuk bağlanmaması için üstlerini bir poşetle kapatalım. Poğaçalarımızı hazırladıkça poşetin altından bezeleri çıkartıp hazırlayabiliriz. Elimizle bezemizi açtıktan sonra bir tatlı kaşığı sürülebilir çikolata koyuyoruz. Poğaçalarımız böyle bol çikolatalı oluyor. Kenarlarından kıvıra kıvıra toparlayıp yuvarlak şeklini oluşturalım. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz ve henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni yapmayı unutmayınız. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Videonun linkini yakınlarınızla paylaşabilirsiniz. Şimdiden desteği olan herkese ama herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bütün poğaça hamurlarına aynı işlemi uyguladıktan sonra poşette on dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenmiş olan poğaça hamurlarımızı yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine alalım. Poğaçalarınızı dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bir çataldan yardım alarak böyle çatalı poğaçanın üzerine kapattıktan sonra üzerine de çay süzgeci yardımıyla pudra şekeri serpiştirelim.
Poğaçalarımı önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırının orta rafın bir alt rafında pişirdim. Tabi borcamların taban kısımları geç pişirir. Yine de kontrol edelim. Arada gerekirse raf değişikliğine gidelim. Poğaçalarımız fırından çıktılar. Gayet güzel bir şekilde alt kısımları da pişmiş durumdalar. Bakar mısınız? Henüz sıcak olmasına rağmen dokunduğumda hamur kendini bırakıveriyor. Bu da hamurun ne kadar güzel olduğunu gösteriyor. Umarım en kısa sürede sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Tarifi denediğinizde sonucu yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayınız. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.